Bugün 7 Mayıs 2024 Salı. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, dün bunu da gördük. Tayyip Erdoğan dedi ki, kamu mallarına el uzatmak ihanettir. Söylediği doğru ancak, Telekom'dan 14 milyar dolar çalmak kamu malına el uzatmak değil mi? Öyleyse neden bu hırsızlığa göz yumuldu? Niçin soruşturma açılmadı? Niye soyguncu Arap Hariri soyduktan sonra tekrar sarayda ağırlandı, kabul edildi? Neden soygun sürecinde Telekom'un yönetim kurulunda olan Fuat Oktay yargılanacağına ödüllendirilip Cumhurbaşkanı yardımcısı ve akabinde AKP milletvekili yapıldı? Keza tank palet fabrikası kamu kuruluşu değil mi? Türk ordusuna ait bu tesisin %50'sini bedavaya Katar'a vermenin nedir tanımı ve açıklaması? Yapılan peşkeş hatta ihanet değil mi? Peki kim verdi bu emri? Kim aldı bu kararı? 22 yıldır ülkeyi yönetenler değil mi? Aynı şekilde Atatürk Havalimanı kamuya ait değil miydi? Öyle idiyse neden çöpe atıldı? Türkiye 10 milyar dolarlık ödüllü hava alanını çöpe atacak kadar zengin miydi ki dünya kurulalı beri böyle bir örnek yok? Sırf havuz medyası kurmak, Sabah ATV'yi satın almak için salma salınarak toplanan 650 milyon doları verenlere iş yaratma adına işlendi bu cinayet. Bunu yapanlar da inler, cinler, uzaylılar değil, ülkeyi 22 yıldır yönetenlerdir. Yine ihale yasasını 199 kere değiştirip milyar dolarlık işleri ihalesiz olarak, rekabetsiz olarak istenen kişiye maliyetin 3-4 misline vermek kamu yararına suikast değil mi? Maliyeti 1,5 milyar dolar olan Körfez Köprüsü millete 10 küsür milyar dolara fatura edilmedi mi? Devam edelim. Merkez Bankası'ndaki 128 milyar dolarlık rezervle ihtiyat akçelerini savurmak kamuya ihanet değil mi? Devlete ait olan binaları Bilal Erdoğan'ın Türgevi'yle dinci Ensar vakıflarına bedavaya devretmenin nedir adı? Böyle daha onlarca örnek verebilirim ki bütün bunlar AKP iktidarı döneminde yaşandı, AKP iktidarı döneminde oldu. Halbuki Tayyip Erdoğan çıkıp kamu mallarına el uzatmak ihanettir diyor diyebiliyor.
Ama söyleyene değil, söyletene bakmak lazımmış. Kimdir söyleten derseniz, elbette AKP'yi 31 Mart'ta sandığa gömen halk değildir. Muhalif kılıklı işbirlikçilerdir. O işbirlikçiler milletin karşısına çıkacak yüzü ve edecek sözü olmayanları sahip gibi görüp karşısında maraba gibi eğilirken daha bunun gibi neler neler söylerler. Allah aşkına ne demektir Tayyip Erdoğan'a diz çöküp generalleri Osman Kavala'yı, Can Atalay'ları hapisten çıkarın diye yalvarmak, yakarmak? Ne demektir Tayyip Erdoğan'la konuştum gelişmeler olacak demek? Bunu yapmak Erdoğan'a padişahlık ötesi paye vermek, yani mahkeme yargı yerine onu koymaktır ki Osmanlı sultanlarında bile böyle yetki yoktu. Peki Tayyip Erdoğan'dan dilenen biri Erdoğan'ı devirebilir, iktidardan alaşağı edebilir mi? Yapılan dilenciliğe utanmadan bir de yumuşama diyorlar. Yahu hak verilmez alınır sözünü hiç mi duymadın Özgür Özel? Ha şunu söyleyeyim, yakında hapisteki generaller, Osman Kavala'lar, Gezi'den hapiste olanlar çıkarılacak. Zira zaten Amerika ile Avrupa borç para istiyorsan önce bunları çıkar, sal demişti. Özgür Özel aklınca bu tahliyeleri şahsi kar hanesine yazıp kendini kanıtlayacak. Pardon ama bu Tayyip Erdoğan'ın himmetiyle, lütfuyla, ihsanıyla olmayacak mı? Öyleyse AKP'yi 10 puan geçip birinci olan bir partinin genel başkanı bunu nasıl içine sindirir? Özgür Özel bu tahliyeleri 2-3 milyonluk büyük adalet mitingleriyle sağlasa, yani iktidarı buna mecbur etse takdir görürdü, omuzlara alınırdı. Lakin yaptığı ortadadır. Erdoğan'a diz çökmüştür. Aynı şeyi bugün Devlet Bahçeli'ye de yapacak. Belli ki Erdoğan Özgür Özel'le görüşmede Devlet Bey'e de git, ona da biraz yalvar yakar, içeridekileri salıverelim dedi. O da gereğini yapıyor. Hayır öyle değilse açıklasın. Özgür Özel'in ne işi var MHP'nin kapısında? O Milliyetçi Hareket Partisi ki Özel ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni sürekli olarak PKK ile özdeşleştirdi, hakaretler etti. Ayrıca MHP fiili olarak hükümette filan değil ve oyu da CHP'nin 5'te 1'i. Öyleyken seçim kazanan bir parti başkanı Devlet Bahçeli'ye niçin gider, niçin adeta diz çöker? Bakın bunun adı uzlaşma, yumuşama filan değil. Resmen teslim olmaktır, diz çökmektir, hazır ola geçmektir.
Yahu seçmen Cumhuriyet Halk Partisi'ne 31 Mart'ta Tayyip Erdoğan'la Bahçeli'ye yalvarsın diye oy vermedi. Yönetimden alaşağı etsin, deliğe süpürsün diye oy verdi. Ülkenin an itibarıyla birinci partisi olan ana muhalefet lideri Tayyip Erdoğan'ın ayağına gidip yargı sensin, kanun sensin, hukuk sensin diyor ve bunu resmen kabulleniyorsa maalesef her şey bitmiş demektir. Şunu da söyleyeyim, seçimin üstünden henüz bir ay geçmişken bu kadar büyük hata yapan biri önümüzdeki 4 yıl yani 48 ayda neler neler yapmaz. O sebeple yıllar önce Kılıçdaroğlu'nu eve kilitleyin, Tayyip Erdoğan o şekilde gider dediğim gibi bugün de Özgür Özel'i bir yere kapatın, aksi halde Erdoğan yine kazanacak diyorum. Valla çocuk nasıl kakasından belliyse lider de ilk hamlesiyle kendini gösterir ki tablo maalesef faciadır. Bu arada malum bizim videomuz sabah 6'da yayına giriyor. Özgür Özel ise bugün saat 12'de Devlet Bahçeli ile buluşacak. Buradan kendine çağrı yapmak istiyorum. Bir yiğitlik yapmalı, MHP liderine Sinan Ateş cinayetini sormalı ve çıkışta bunu milletle paylaşmalı. Liderlik, önderlik böyle olur, böyle yapılır. Peki Özgür Bey bunu yapar mı, yapabilir mi derseniz, ah keşke, lakin mümkün değil zira öyle davranabilecek biri zaten Bahçeli'nin ayağına gitmez. Belli neydim ne oldum moduna giren Özel, öne çıkmak için her hıyarı olana elinde tuzlukla koşuyor. Ben onun yerinde olsam ifade ettim, milyonluk adalet ve açlık mitingleri yapar, yaşadığımız ekonomik ve hukuk rezaletlerini ortaya koyardım. O bunu yapmadığı gibi Tayyip Erdoğan'la Bahçeli'yi niye ziyaret ediyor onu bile açıklamıyor. Bu hal devam ederse Cumhuriyet Halk Partisi bölünebileceği gibi merkezde yeni partilerde kurulabilir. Özgür Özel yaptıklarıyla adeta bunun zeminini inşa ediyor. Altını çiziyorum, itirazımız sadece ve sadece Özgür Bey'in Tayyip Erdoğan ve Bahçeli ile el ele vermesinedir.
Yeni parti demişken Profesör Yusuf Halaçoğlu Kutlu Parti adıyla yeni bir parti kurdu. Bu şekilde parti sayımız 139 olurken Kutlu Parti'de sağ ve milliyetçi partiler arasında yer aldı. Yusuf Hoca gerçi ne sağcıyız ne solcuyuz diyor fakat kişisel fikir çizgisi ortada. Milliyetçi kulvar bu kadar parti kaldırır mı? Kuşkusuz o da ayrı bir sorudur. Musavat Dervişoğlu ise hala partiyi dizayn etmekle meşgul ve parti içi meselelerle uğraşıyor, dışa dönük bir mesaj vermedi. Ne yeni anayasa, ne yumuşama, ne de Sinan Ateş gibi başlıklarda bir tavır ortaya koymadı. Hatırlayın Bahçeli, İYİ Parti lideriyle MHP'liler arasına mesafe koymak için ilk günden telaşla Musavat Dervişoğlu için ihanet etti ifadesini kullanmıştı. Bu arada sizleri biraz gülümsetmek istiyorum. Hani kimsenin önemsemediği ama kendini çok önemseyen bir Ahmet Davutoğlu var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hediye ettiği Gelecek Partili milletvekilleriyle bir araya geldi, toplantı yaptı. Toplantıda bütün milletvekilleri bu iş böyle yürümez, Genel Başkan'ın memleketi olan Konya'nın Taşkent ilçesini bile kazanamadık, tabela partisi olduk deyince Ahmet Davutoğlu inanmayacaksınız aynen şu sözleri etti. Başarısız olan ben değilim, partidir, sizlersiniz. Benim toplumdaki karşılığım Gelecek Parti'nin çok çok üstündedir. 2028'de de Cumhurbaşkanı adayı olacağım. Bu söylediklerime itirazı olan varsa hemen bu salonu terk etsin, çeksin gitsin. Hatırlatayım, bu adam baştan beri Gelecek Parti'nin genel başkanı ve bunun ne anlama geldiğini bile bilmiyor. Ve heyhat, bu arkadaş Tayyip Erdoğan'ın Dışişleri Bakanlığı'nı ve de Başbakanlığını yaptı. Hoş yaptı da ne oldu ortada. Türkiye'yi Suriye çölüne gömdüğü gibi 10 milyon sığınmacıyı da başımıza bela etti. Sıcak bir haber daha, Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, Tayyip Erdoğan'dan randevu istemesine rağmen haftalar ve aylardır randevu yok. Hatırlayın, Erdoğan cinayet işlendiğinde ne sözler vermişti, ne sözler etmişti. Siyasi hesap yani Milliyetçi Hareket Partisi'ni üzmeme konu olunca ard arda savcılar değiştirildi, dosyada fiili olarak kapatmaya sevk edildi. Oysa bu cinayetin bazı Milliyetçi Hareket Partililerle olan direkt ilişkisini bütün Türkiye biliyor.
Türkiye'de adaletin zerresi olsa MHP şiddete bulaştığı için çoktan kapatılmış olurdu. Öyleyken susuluyor çünkü kimileri hesap yapıyor, kimileri de MHP'den korkuyor. Gelelim Fenerbahçe, İsmail Kartal ve Ali Koç'a. Sürpriz yok. Fenerbahçe dün akşam itibarı ile havlu attı ki İsmail Kartal'la şampiyon olunamayacağını aylar önceden söylemiştik. Bu sonuçtan elbette yönetim de kusurlu fakat Fenerbahçe'nin Ali Koç'la devam etmesinde yarar var. Ali Bey en azından yıllar içinde pek çok şeyi görüp öğrendi ve bundan sonra hata yapma ihtimali az. Saadettin Saran gibiler yönetime gelirse benim ilk senem deyip hatalar devam edecektir. Noktalarken lütfen videomu dostlarınızla paylaşın ve beğenin. Bunun size maddi manevi zerre bir külfeti yok.